Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Ben uyandım. Akşam hiç uyuyamadım. Erva çok rahatsızdı damaklarından. Galiba dişler geliyor artık çünkü hep damakları böyle göz göz olmuş. Yani 3'te yattım. 8.30'da kalktım. Çok şükür yine uyuyabildim de. İyi geldi. Ama hala yani uykuya ihtiyacım var. Kendimi çok kötü hissediyorum. Dünkü yaptığım yemeği küçük tencereye boşaltıyorum. Eşim dükkana götürecek. Daha sonra kahvaltı hazırlayacağım. Çayımı koydum. O demlendi. Ben de hemen bir sucuklu yumurta yaparım. Erva bir şey yemek istemedi. Ben de ona mama yaptım. Mamayı bile yarıda bıraktı ama. Onu da içmek istemedi. Şöyle pilavımız da hazır. Yemeğimiz de hazır. Tamam. Rabbim yiyenlere şifa versin. Evet, videomun başında da söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, kısa da olsa düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizin desteklerinize ihtiyacım var. Sizin sayenizde kanalım büyüyecek. Emeklerimin karşılığını inşallah alacağım. Arada unutuyorum çünkü şimdi baştan söyleyeyim de. Şimdiden abone olanlara, videomu beğenenlere, yorum yapanlara çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki varsınız. Şimdi dolaptan sucuk çıkaracağım. Onu bir doğrayayım.
Dolapta küçük çeri domateslerim vardı. Onları da koyayım bitsin. 3 tane kalmış zaten. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Eşimi işe yolculadım. Allah'a emanet ettim. Erva'yı da uyuttum. Şimdi bulaşık makinemi boşaltacağım. Bulaşıkları dizeceğim. Mutfağımı temizleyeceğim. Ocağımı temizleyeceğim. Mutfaktan çıkacağım. Bugün biraz işim fazla var. Temizlik yapacağım. Diğer taraflarda toz falan alacağım.
Bugün kanalıma iki tane video atıyorum. Birazdan siz izleyeceksiniz. Saat 1'de yükleyeceğim. Ayarladım hatta. Bakalım nasıl gidecek. Akşam da bu videoyu izleyeceksiniz. Desteklerinizi, beğenilerinizi benden eksik etmeyin. Ben sizi videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Bu kadar emek sarf ediyorum. Siz de desteklerinizi benden esirgemeyin. Bir an önce bu işlerimi halledeyim. Hemen temizliğe başlayacağım. Evet, bulaşıklarım bitti. Hemen tezgahın üstünde köpükleyeyim.
Ocağımızı da sildik, temizlendi. Akşama ne yemek yapacağım düşünüyorum, biliyor musunuz? Kara kara. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde ben bir şeyler bulup yapmışımdır. Ama şu anda düşünüyorum ne yapsam diye. Nohut mu ıslasam da yapsam. Şöyle güzelce silelim.
Evet arkadaşlar, mutfağımı da temizledim. Yerleri de süpürdüm. Erva'ya öğlen için yoğurt çıkardım. Bezelye yemeğiyle beraber yer. Evet, ben şimdi bu videoyu burada kapatacağım. Uzun oldu. Bunu burada keselim. Ben devam edeceğim çekmeye ama bunu da yarın paylaşırım büyük ihtimal. Bu videoyu akşam izleyeceksiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, kısa da olsa düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Yorum yapan elleriniz, abone olan elleriniz dert görmesin. Desteğiniz benim için önemli. Her gün video atmaya çalışıyorum. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.